Müdürüm, bu 112 konusuna tekrar dönersek, geçtiğimiz gün Boğazlayan yolunda bir trafik kazası oldu.
Evet.
Karşı taraftan bir vatandaş hayatını kaybetti.
Evet.
Ambulans şoförü yaralandı. Şehir hastanesinde bir araya gelen bu 112 çalışanları sıkıntılarını bazı siyasi isimlere ilettiler. İlçeler arası, iller arası sevklerde gereksiz sevkler olduğunu, herhangi bir komuta olmadan el kesiğine, kol kırığına bu tarz konularda sevkler yapıldığını söylüyorlar. Ha, bunları da daha doğrusu açık açık söyleyemiyorlar. Genelde siyasetçilerin kendilerine sordukları zaman söylüyorlar.
Yok, söylüyorlar, söylüyorlar.
Hatta size de böyle 40-50 kişiden gelen bir dilekçe varmış sanırım. Bir afaki bir sorun olduğu görülüyor. Bu 112 içerisinde hani başhekimlik düzeyinde bir eksiklik, bir göz ardı etme mi var? Yoksa siz buna müdahale ettiniz mi? Bu sevkler çünkü bir de iller arası yollarımızın durumu malum. Hatta ilçeler arası yollarımız da çok kötü. Sevk konularında yeni bir komuta oluşturulacak mı? Gereksiz sevkler araştırılıyor mu? Bu konudaki tavrınız ne?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Gereksiz sevk konusu çok doğru bir cümle değil. Yani bunu siz söylüyorsunuz diye söylemiyorum. Size bizim 112 çalışanlarımız söylüyor. Diyor ki gereksiz sevke çıkıyoruz. Sevkin gerekli olup olmadığına ilgili uzman karar verir. Buna ben de karar veririm. O hastanın o durumuna göre karar verir. Çünkü bizim hocamız derdi ki hastalık yoktur, hasta vardır. Yani aynı hastalık sende ve bende çok daha farklı tezahür edebilir. Sonuçları çok farklı olabilir. Biz eğer uzman doktoru, yani o hastayı gören uzman doktor bu hastanın sevkine karar verdiyse buna saygı duymak zorundayız. Ha, buna saygı duyarken de Kemal Yurtbaş valimizin dediği gibi güvenmek çok iyidir ama denetlemek daha iyidir derdi. Alman atasözü derdi. Çok iyidir bu yani. Bizim düsturumuz olanlardan biri. Bizim zaten her ay yaptığımız bir ASKOM toplantımız var. Bu acil sevklerle ilgili ve acil çalışmalarla ilgili bir toplantımız var ilde yaptığımız. Burada bütün hastane başhekimleri artı bizim ilin 112 ile ilgili sorumluları artı 112 başhekimi artı komuta sorumlusu hepsi burada bulunur. Ve bu sevkler, bahsettiğimiz sevkler kağıt üzerinde değerlendirilir. Bunların arasında olmaması gerektiği halde sevk edilen var mı?
Var mı?
Veya olabiliyor. Ama bahsedildiği kadar çok değil. Bakın 2002 yılından önce biz Akdağ Maden Devlet Hastanesi başhekimiyken ben oradan acilden sevk edilen bir hasta, Sivas'a gönderilen bir hasta, Sivas'ta ambulanstan inmeden parmağı kesip parmağını dikip geri gönderdiklerini biliyorum. Aynı olay bugün yaşansa ASKOM olaya direkt el koyar, doktor hakkında soruşturma açar, sen bunu niye böyle yaptın, Yozgat'ta bununla ilgili bir şey yok muydu? Bunu sordular. Ama bizde zaten bu sistem var. Şimdi Yozgat'tan bir hasta sevk edilecekse Akdağ Madeni'nden bu hasta. Neyle ilgili? Herhangi bir branşla. Önce Yozgat içinde bu hallediliyor mu?
Çünkü bütün ilçelerde her branş yok. İlçeler arası sevk olabiliyor. Ki ASKOM kararlarımızda bizde şu var. Eğer bir ilçede ilgili branş yoksa hiç sorgusuz sualsiz hastayı 112 alsın şehir hastanesine veya Bozok Üniversitesi'ne çeksin. Veya Sorgun Devlet Hastanesi'ne. Yani ilgili branşta ilgili uzmanın bulunduğu yere çekilsin. Hasta orada eğer il dışı gerekiyorsa orada dursun ve oradan sevk aransın gerekiyorsa. Ya bu tedbirleri almış olurken ha şu insani şeyler olabilir. Komutadaki doktor hata yapmış olabilir. 112 başhekimi o anda hata yapmış olabilir. İlgili uzman o anda bu hastayla ilgilenmemiş olabilir ve onu göndermek istiyor olabilir. Bu tür sıkıntılar olabilir ama bu oldu onun yanına kaldı diye bir olay yok. ASKOM bizim toplantılarında bu sevklerin hepsi birebir değerlendiriliyor. Herhangi bir hastane çalışanı veya 112 çalışanı böyle bir sıkıntıyı dile getiriyorsa o ASKOM'da kesinlikle oturup değerlendiriliyor. Eğer böyle bir olayın gerçekliği varsa da onun hakkında gerekli yasal işlem yapılıyor. Ha diğer taraftan kaza oldu. Oldu doğru. İlk başta da bize dediler işte çok nöbet tutuyoruz, şuraya şöyle gidiyoruz. Bize anlattılar bunu. İşte bu kadar çok hasta nakli olur mu? Biz diyaliz hastaları diyaliz demediler. Cezaevindeki hastalara bakıyoruz. İl içi nakil çok yapıyoruz. 112 personel bunu çok söylüyor. Dilekçelerinde de yazmışlar. Hatta çok büyük bir hata yapmışlar. 50 kişi aynı dilekçeyi yazmışlarmış. Bize de demişler ki biz size dilekçeyi verdik. Orada da suçlamışlar. Sizlere de düştü. Siz de yazdınız bunu. Müdürlükten buna bir cevap alamadık. Biz bunun cevabını hazırladık. Her şey var. Kendilerine bilgi de verdik. Ama aynı konuyla ilgili şikayeti CİMER'e de bulunmuşlar. Cumhurbaşkanlığı şikayet sistemine de bulunmuşlar. CİMER'e bulununca bu valiliğin elinde olduğu için bu şikayet sistemi, valiliğimiz bunu ilimizde bir müdüre, bir kurum müdürüne konu araştırılsın diye görevlendirme yaptı. Şimdi valiliğimizin acil çağrı hizmetleri müdürümüze, 112 müdürümüze, acil çağrı ayrı biliyorsunuz 112, bize bağlı değil. 112 müdürü Harun Bey'e resmi görevlendirme yaptı, muhakkik olarak atadı, o bu konuyu araştırdı. Yani muhakkik olarak biri atanmışken biz bunun üzerine tekrar burada araştırma yapabilir miyiz? Zaten biz soruşturuluyoruz. Konu aynı olduğu için biz bunun üzerine bir cevaplandırma yapmadık. 112 yaptı o soruşturmayı, valiliğe de CİMER'e de gerekli cevabı verdi. Konu bahsedildiği kadar dramatik değil. O günkü kaza da öyle. Çok yoruluyoruz. Çok büyük sıkıntımız oluyor. İşte biz insani şeylerle davranmıyoruz. Kazayı yapan ekip orada bir şey söylemedi ama etraftaki ekipler bir sürü şeyler anlatmış hastanede. Kazayı yapan ekip sabahleyin mesaiyi yeni devralan ekip. Geceden kalan ekip değil. Yorgun ekip değil. Ha kazanın sonucuna kadar biz de hiçbir şey söylemedik. Bekledik. Nasıl olmuş? İnsani hata olabilir. Yolla ilgili hata olabilir. Ne diye bekledik. Kaza raporunu aldık. Kaza raporunda Allah rahmet etsin çok üzüldük. Milli Eğitim camiamızdan da bir kardeşimiz, bir abimiz rahmetli oldu. Yani birebir bütün hata kendisinde.